We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Evet, herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha sizinleyim. Ee, hemen öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bu videoda yemek olacak arkadaşlar. O yüzden e, bu konuda rahatsız olanlar iftardan sonra seyrederse daha iyi olur. En azından görmek istemiyorsanız, canınız çekerse diye iftardan sonra seyrederseniz sizin için daha iyi olur. Ee, şimdi tekrar başlıyorum. Tekrar selamlar. Hemen şurayı göstermek istiyorum size. Burası Adrasan'da. Bu ev yanlış bilmiyorsam buradaki fenerin artık görevlisi mi nesi, yani yıllarca babadan oğula sürekli bu görevi yapan kişilerin evi olmuş. Orada kalmışlar yıllarca, babadan oğula, artık dededen mi kimden. Şimdi bugün çok güzel bir sulu ada, Beş Adalar, Gelidonya Feneri, belki Korsan Koyu gezisi yapacağız. Sulu Ada'nın o güzel denizinde, o tertemiz denizinde dalış yapacağım. Tabi bir aksilik çıkmazsa şimdilik planımız öyle. Güzel bir drone görüntüsü alacağım oradan tekrar. Ondan sonra bir yemeğimiz var. Adil benimle bugün. Kendisi Adanalıdır. Artık ne yapacağımızı az çok <laughs> oradan tahmin edebilirsiniz. O zaman gidiyoruz. Söylemeyi unuttum. Herkese iyi seyirler.
Şimdi Suluada'ya geldik. Ee, ben, çoğunuz biliyordur gerçi de Suluada'nın bir tane mağarası var. Ee, adanın diğer tarafına geçiyor yani ortası boş. Bayağı adanın ortasında. Şimdi oraya doğru gidiyorum yavaş yavaş. Ama şurayı da göstermek istiyorum size. Şu temizliğe bir bakın ya. Efsane güzel bir suyu var her zamanki gibi. Şimdi e, o dediğim yere doğru gideyim yavaştan. Oranın da dibi çok güzel. Böyle aşağı doğru iniyor. Değişik bir mağara var. Yanında bir mağara var. Mağaranın içerisinde bir küçük sahil gibi bir şey var. Diğer tarafa geçiyor. Yani çok güzel bir yer. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. İlk önce bu mağarayı göstermek istiyorum. Burası böyle aşağısı sanki milyon kilometre gider gibi. Göstereceğim şimdi.
Masmavi.
Çok güzel değil mi ya? Yani resmen bir mucize. <laughs> Şimdi asıl e, karşıya geçilen yere doğru gidiyorum.
Bence geçer mi? Bu şekilde adanın diğer tarafına geçiyorsunuz. Çok güzel. Yine suyun altı harika. Tertemiz. Aa, bir mağara daha gördüm. Şimdi bir de oraya gideyim. Lanet kar adamı burada yaşamış zamanında. O gördüğünüz siyah şeylerin hepsi deniz anası. Burada birikmişler, ölmüşler mi, ne olmuş?
Yo, yaşıyor lan.
Yo, yaşıyorlar. O zaman şimdi bir de o meşhur Maldivler gibi gözüken yere gidelim. Size bir de orayı göstereyim.
Heard them say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say, I'll say, eternal, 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 eternal.
Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core.
Şimdi yavaş yavaş giyindim. Dalış yapacağım ama dalış yapmadan önce de biraz şöyle gezeyim diyorum. Buralara dalmayı düşünüyorum ama burada bir şey yok gibi. Bak.
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me feel it again. Let me feel it.
Fall into you. I found the rain dripping down your eyes when I'm not around. I found myself, but I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me feel it. Let me feel it.
Fall into you.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Evet, dalışı bitirdim. Şimdi koy arıyoruz bir tane yemek yapmak için. Hiç yakacak şeyimiz de yok. Odun vesaire, kömür de almadık. Hem odun toplayabileceğimiz hem de yanaşabileceğimiz bir yer arıyoruz. Baka baka gidiyoruz ama henüz bir yer bulamadık. Bakalım.
Burası yanlış bilmiyorsam gemici koyu mu ne, öyle bir şey. Burası da çok güzel bir yer. Kötü havalarda buraya sığınılabiliyor. Sakin oluyor genelde. Suyu da tertemiz. Bu ne ya böyle bunlar? Sünger gibi saçma sapan bir şey, çok garip. İlk defa görüyorum. Burada da bir hayvan geçmiş. Neyse, devam edelim. Şimdi biraz daha devam ediyoruz. Önümüzde Sazak koyu var. Ya Sazak'a ya Ceneviz'e geçeceğiz. Vakit kaybetmeden gidiyorum ben. Ve gittim. Gittim. Fazla yakıtımız kalmadığı için en yakında Sazak vardı, oraya geldik. Şimdi burada ineceğiz. Kıçtan kara olacağız. Yemeğimizi yapacağız. O kadar. Başka?
Bir şey yok.
Başka bir şey yok. O zaman atıyorum çapa. Önden çapamızı attık. Şimdi kıçtan kara olmak için ağaca bağlayacağız. İpimiz yeteri kadar var. Sazağa geldik şimdi. Bağlandık. Ee, odun toplamaya çıkıyoruz. En azından köz olacak kadar odun toplarsak iyi olur. Burası her zamanki gibi çok güzel. İçeriler de aynı şekilde. Böyle olabildiğince ağaç kesmeden, yerlerde varsa özellikle yerdeki ağaçları alıyoruz. Ölü dalları. Artık hiç bulamazsak en kurumuş dalları keseceğiz. Şimdilik yolumuza bunları koyuyoruz dönüşte almak için.
Odunları topladık. Şimdi birazdan keseceğiz. Adil. Hallettin mi?
Hallettim hallettim, son bu kaldı.
Üf kardeşim. Yapmışsın ha.
Esahtan Adana işi.
Vallahi Kur'an çarpsın yapmışsın. Hiç beklemiyordum yemin ederim. Ha bu arada hiçbir şey getirmedim. Ne tabak, ne çanak, ne bir şey. Hiçbir şey getirmedim. Dedik ki hani kendi imkanlarımızla yapar mıyız? Yaparız. O yüzden getirmek istemedim. İşte böyle sadece yemeklerimiz var. Çakmağımız var. Bıçağımız var bir tane, o kadar. Dalış bıçağı. Bu şekilde de yapılabileceğini düşündüm. Bakalım yapılıyor mu yapılamıyor mu?
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Üf. Ya yemin ederim üf yani.
Sumak önemli. Yeterli şimdi.
Yetmez, koy biraz daha, biraz daha.
Koyayım mı?
Koy oğlum.
Sıkıntı yok, sumaktan zarar gelmez.
Üf. Var ya bak şuraya ekmek batıracağım yemin ederim. Tamam yemeyelim ya. Böyle dursun kardeşim vallahi bak ya.
İzleyelim sadece. Çok iyi ya.
Bu nedir ya? Şu an böyle buralarım falan şey oldu. <laughs> Tükürük bezlerim çalıştı artık. O kadar ağzımın suyu akacak.
Üf. Ulan var ya. Hayda. Vallahi çok özür dilerim. Harbi özür dilerim yani. Üf ya.
Ramazan'da.
Buradan Recai abiye çok selam bu arada. İnşallah en kısa zamanda yanına gideceğim. Birlikte video çekeceğiz. Şu an irtibat halindeyiz. Şu seyahat kısıtlamaları biterse en yakın zamanda onun yanındayım inşallah. İkinci olarak kardeşim eline koluna sağlık.
Afiyet olsun kardeşim, bir yiyelim, bir şey yapalım.
<laughs> Aynen bir yiyelim.
Vallahi.
Karnım var ya şey oldu.
Ya, olan imkanlarla bu şekilde.
Davar gibi. Of. Ay. Ay. Ölümcül. Biraz daha koy bana. Az koydun ya. Biraz daha şundan koy ya.
Lan oğlum yırtılır, yırtılacak, yırtılacak.
Onu istemiyorum. Domates istiyorum kardeşim, ben soğan istemiyorum.
Yırtılacak, yırtılacak.
Bahar mı gelecek?
Bunu da al. Gel kalamar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yardır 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 yardır. Devam et, devam et, devam et.